Bu gece, bu gece bütün gecelerin sonuna geldim. Özlemi çoğalan hasretli günlerim, güzelliğinin son fotoğrafını çekiyor gözlerime. Ve zincire vurulmuş hayallerim son kırbacını vuruyor kanlı yüreğime. Biliyorum, biliyorum bu yara, bu iz hiç silinmeyecek, gitmeyecek benden. Senle olan her mekan, her yer seni bana hatırlattıkça ne kadar, ne kadar tuz bassam da yaralarıma, içimde acım kıvrandıkça ağrılarım, ağrılarım hiç dinmeyecek ve sen, sen, sen bunu hiç bilmeyeceksin. Sen bunu hiç bilmeyeceksin. Sen bunu hiç bilmeyeceksin.